Günaydın. Şu anda saat sekiz buçuk. Çocuğun beslenmesini hazırladım dünkü kalanlardan. Pastayı beğendiği için onu koydum. Çörekten de arasına az bir çikolata sürdüm. Öyle yiyeceğim dedi. Yani öyle yer biliyorum. Çatal kaşık koydum içerisine. Üzümünü koydum. Kuru üzüm. Meyve olarak da üzüm, şeftali, elma koydum. Şöyle yerleştirdim. Kızları okula bıraktım. Sabah yürüyüşümüzü yaptık. Ah, derin nefes alıyorum ama yürüyüş iyi geldi. Evet, çocukları denize getirdik.
Anne.
Daha giriş yapamadık. Tek başıma yüklerle ve şemsiyeyle nasıl gireceğim hiç bilmiyorum.
Bebe var.
<laughs> Böyle bir delilik yaptım. Hava çok sıcak.
Anne burada da. Anne.
Can. Evet, eve girmiş bulunmaktayım. Dün akşam, yani normalde ben geceden evi topladığım için sabah kafam rahat oluyordu. Bu gece toplamadım çünkü hem evde uğraştım hem de dışarı çıktığım için yorgun düştüm. Bir de akşam boya aradım. Gökçe'nin boyalarını dağıtmışlar. Hep okula gidecek boyalarını. Derken kaldı evin dağınıklığı, vallahi her yer dağıldı. Şimdi oyuncasına girdim ilk olarak. Buraları toplayacağım. Elimdeymişken de şöyle buraların tozunu alacağım şu, şu ıslak havluyla, çok amaçlı temizlik için kullanılan. Bunlar güzel temizliyor, iz de bırakmıyor. Şöyle bir yüzeysel tozunu alalım, yerleştirelim. Şurayı güzel bir hale getirelim.
Oldu tıpkı bir salıncak. Mandalina burada keyif yapacak. Güzel saçlarını rüzgarda savuracak. Evet, burayı da çaktım. Kaldı iki parça. Sonra gelsin uykular, gitsin yorgun kokular.
Bu arada dün gratis'e uğramıştım. Oradan da bunları aldım. Böyle çok abartı olmayan bir ruj. Netlerse yüz yetmiş iki numara. Şu da dudak kalemi. Şöyle çevrelemek için. Benzer renkler zaten bunlar. Çocuklar da burada. Şükürler olsun koltukları sildim. Oyuncak odasını topladım. Tozlarını aldım her yerin, böyle arabalarını dizdiler oraya. Şimdi evi dün güzel süpürüp silmiştim. Tekrar bir süpüreceğim. Çünkü ben yokken bir şeyler yenmiş, kırıntılar var. Sonrasında Gökçe'nin odasına e, gireceğim. Oradaki kıyafet dolabını düzenleyeceğim. Okula giderken kombin arayışına giriyorum. Zaman kaybı. Onu halledeceğim. Yer yatağımız mevcut. Yatakları toplamadım daha. Direkt işe girdim. Yatakları toplayayım, sonra mutfakları halledeceğim.
Gelmiş neden kimseyi sevmiyor, kimseye güvenmiyor.
Evet, buzdolabını temizledim. Güzel böyle yerleştirdim. Bu kısımlarını da hallettim. Temizledim ama yine bir elden geçirdim. Burayı bu şekilde yaptım. Yine. İç kısımda bu şekilde. Erzaklarımı ben buzdolabında bulunduruyorum. Çünkü dışarıda kelebek, yani kelebekleniyorlar böyle. Bozuluyor gibi oluyor. O yüzden genelde bakliyat türü şeylerim burada. Kuru fasulye, barbunya, onlar da ıslatıp hemen buzluğa atıyorum. Burası bu şekilde kahvaltı gözü sebzeler. Şimdi buzluk kısmını halledeceğiz. Onun için şey aldım. Göstereyim. Çarşıya inmiştim. İnternette daha pahalı mesela bu. E, şey üç tanesini elli liradan aldım böyle. altı tane aldım şimdilik. Bu dondurucum ne kadar alırsa artık. Bir altı tane daha alırım haftaya olmadı. Şimdi bir denemek amaçlı bunları yıkayayım güzelce. Bir gözüne olmadı. Sadece bununla beraber böyle şeffaf görünür e, kaplarla doldurayım. Bakalım nasıl olacak. Evet, buzdolabını düzenledim. Sildim, temizledim. Güzel köpürte köpürte yıkadım. İçim rahatladı. Anca yani aylardır çünkü beni bekliyor. Ama bir türlü fırsat bulup yapamamıştım. Bugün de baktım okuldaydı. Alparslan Nasya'da güzel anlaşıyor. Dedim fırsat bu fırsat Gülen temizle. Şimdi dondurucu kaldı. Onu halledeceğim. Yani orada zor bir şey yok zaten. Boşaltacağım, kaplara koyacağım, sileceğim. Üç rafım var oldu. Efendim. Tamam kızım. Ee, şöyle bir sıkıntımız var. Gökçe'nin dolabını düzenlemem lazım. Şöyle döktüm. Çünkü burada çok oyalanıyoruz. Karıştı. Ee, bir de geçiş, mevsim geçişi de yaşıyoruz artık. Sonbahara girdik. Uzun eşofmanlarını falan çıkaracağım. Şortlarını kaldıracağım. Olmayanları ayıracağım. Burada bayağı bir oyalanacağım. Şimdi çocukları uyuttum. Gökçe okuldan geldi. Yani çamaşır işi başka türlü olmaz. Çünkü onlar da karıştırıyor. Düzeltmeme izin vermiyorlar. Ee, ben katlıyorum, onlar bozuyor.
Anne, ben ev pişireceğim.
Efendim kızım. Tamam anneciğim. Çorbasını yedi. Gökçe de şimdi. Ee, büyük ihtimal uyur o da. Onlar uyurken ben de dolabı halledeyim dedim.
Anne benim uykum yok.
Tamam.
Ben de ağzımı yoksun.
Aa, dikkat etmelisin. Ağzına sokmamalısın. Bunlar da elim ayağım oldu. İz de bırakmıyor. Mis gibi de kokuyor. Şöyle. Çok da şey değilmiş zaten, ne derler. Toz değil. Evet. Dondurucuda ne varsa çıkardım. Bunları güzel o kaplarıma koyacağım. Onları da burada yıkadım. Bakalım son halini merak ediyorum. Şimdi içini bir sileceğim.
Evet, şöyle kaplarıma koydum. Barbunyamı işte, e, kuru fasulyemi, pırasamı, mısırımı, etleri. Şurada kıymalar var. Şurada pırasam var. Şurada da fasulyem var. Kaplardan daha almam lazım. Dolaba yerleştireyim, son halini göstereceğim size. Aferin sana. Tek tek al oğlum. Üstünden al, üstünden. Alparslan, üstündekini al.
Ay.
Heh, koy.
Annem anne var.
Aferin sana.
Anne ya benim belim ağrıyor. Diyor.
Yoğurt. Tamam, yedireceğim. Dur oğlum. Evet, bu raf biraz karışık görünebilir. <laughs> Burayı bu şekilde yaptık. Şunlar poşetli kaldı. Tamam. Şurası düzenli oldu. Bu şekilde. Şöyle bir yemek yaptım. Bunu kayınvalidemden öğrenmiştim. İçerisinde patates var, et var. Eti normal haşladım suda. Hiçbir şey yapmadan direkt. İçerisine e, fesleğen koyuyoruz böyle. Sonra biraz yumuşadıktan sonra açıyorum ağzını. İçine patatesini, salçasını ekliyorum. Direkt salça ekliyorum ama. Pul biber, böyle minik acı biberler oluyor ya, kırmızı kuru biberler. Onlardan katabilirsiniz. Et piştikten sonra tuzunu ekliyorum. Bu şekilde lezzetli bir yemek oluyor. Haşlama diyelim daha doğrusu. Köz patlıcan salatasını da bu şekilde yaptım. Patlıcanlar közlenmiş. Domates koydum. Közlenmiş patlıcan, domates, biber, soğan. E, sosuna da sarımsak, zeytinyağı, limon ve tuz ekleyeceğiz. Gökçe ne oluyor kızım? Gökçe.
Ay fırtına çıktı, hadi. Kalk. Hadi içeri kaçalım, içeri.
Anne, anne, bak, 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 bak.
Evet, rüzgar çıktı. Hadi fırtına çıktı.
Hadi anne, burada bir burada.
Şunları tamam yapalım. Alın oyuncaklarınıza gidelim, fırtına çıktı. Ne bitti? Oyuncakların mı? Topladın. Aferin benim prensesime. Şimdi keki hak etti benim kızım.
Ben kakao yiyeceğim.
Üzümle çikolata koyduk içine. Öyle demiştim.
Atayım.
Bakayım.
Ama ben kakao içiyorum hemen.
Pişmiş Gökçe. Kapatalım. Alparslan bir tane araba ver oğlum kardeşine. Şey ablana. Aferin benim oğluma. Paylaşını.
Apa?
Araba sen de mi istiyorsun? Ben sana getiririm.
No, no, no.
Aa yok yok. Ben de kendime soğuk kahve yaptım. Bir tane de kek aldım. Çok güzel. Afiyet olsun.
No, no,
Evet, bir A V M yapalım dedik çocuksuz. Bakalım. Nasıl bir gün bekliyor bizi. Evet, gezdik, tozduk, bütün mağazaları alt üst ettik. Şimdi yemeğimizi yiyoruz. O kadar düşündük, düşündük, düşündük. Yemek yerlerini görüyorsunuz. Yine buna geldik. Sonumuz yine hamburgere çıktı. Bağımlısıyız yani. Kopamıyoruz. Çık da sigara kokusuna bir bak. Çok cici bir mekan olmuş ha.
Ben buraya geldim. İlk buraya oturdum. Berna'yla. Çok büyük bir masayı rehin aldım. Dışarıya çıkmak istersen dışarıya bakalım. Bak şu köşe güzel. Evet. Hadi çıkalım. Evet, soda limon aldık. Tatlarımız Maşuk ve Divane. İsimlere bakar mısınız? Ama bayılırsınız yani. Buranın tatlısını yiyen varsa yorumlara yazsın. Mükemmel ötesi. Gerçek çikolata ile yapılıyormuş. Yani bildiğiniz çikolatalardan değil. Bir de YouTube'a çekiyorum da şöyle. Tamam konuşalım ya. Niye konuşuyorsun?